Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F-16 yapacağız. Arkadaşlar, gerçekten de bu uçak çok güzel uçuyor. Hadi başlayalım. Bu şekilde katlıyoruz uçağımızı. Sonra bu şekilde. Aynı işlemi buraya da. Sonra bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde katlıyoruz. Sonra geri çeviriyoruz. Bu şekilde. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar geri çeviriyoruz. Ve bu şekilde. Sonra arkadaşlar böyle oluyor uçağımız. Şu şekilde katlıyoruz. Buradan da şu şekil. Sonra aynı işlemi buraya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.